Cumhurbaşkanım bir ricam da var. Bak burada hayvancılık yaparak kızımı üniversite okuttum Edirne'de.
Hangisi?
Şurada bir <laughs> Şimdi benim hayvanlarımı burada çok zarar veriyorlar yani.
Şimdi şöyle, buralar artık ıssız kalıyor. Kesinlikle ikişer, üçer tane kalması lazım. Buraya yabani hayvan hayatı da olduğu için.
O da var.
Yarın öbür gün biz de bırakıyoruz buraları, onlara emanet.
3 yıldır buraya gelen şifa bekleyen hastalar.
Açılışını yapmaya geldiğimde gördüm.
Ayak ağrılarına falan çok iyi suyu. Şimdi Boşakan'a gidiyoruz, harika hocam.
Neresi?
O altta Haşman'ın yanında var, dışarı akan bir yer var, harika. Sağlıklı.
Belediye başkanımızın orada.
Oradan su alabilirsin.
Eskisi sizden tek ricamız şu anda kaplıcamızın yaza yetişmesi.
İnşallah.
Mümkün mertebe. Doku Başkanımız da
O bina, kaplıca binasının demin orada ilgili arkadaşımız isterseniz gezdireyim dedi. İşini bitirin ondan sonra dedi.
Allah razı olsun. Çok güzel bir havaalanı yapıldı. Turizm
4 Kasım'da Sayın Bakanımızın da iştirakiyle biz burada spor turizm çalıştayı yapacağız. Orada kış turizmi de var gündemimizde. Bitince Sayın Bakanımız arz edecek.
Ama o Avusturya mı, Hollanda mı ne, onların böyle helikopterle falan.
Heliski, Heliski ile yapıyorlar zaten.
Heliski.
Ve Sayın Cumhurbaşkanım, yine bu yörenin insanı olarak söylüyorum. 50 sene önce Artvin'den, Yusufeli'nden buraya bir tünel projesi vardı. Burayı 4 saat kısaltıyor Yusufeli tarafından burayı. Şimdi Yusufeli Barajı yapıldı. Balıkçılara da, somon balığına da çok faydası olur diye düşünüyoruz.
En fazla kadın istihdamı
Nerede fabrikası?
Fındıklı zaten.
Ha,
Kendi memleketim.
Paketleme yeri.
En fazla kadın istihdamı sağlayan tesisimiz şu anda ilimizde. Vergide de ihracatta da Çayeli Bakır'ı geçecek bu sene.
Yok ya.
Evet.
Tarafında farklı.
Tamam. Tamam siz geçin, ben çekeceğim sizi. Sen geç
4 tane çek.
Dilara.
4 tane çek. Sultan telefon senin mi? Ben telefon yok. Ben Tayyip amcamı görmek istiyorum.
Oraya bak. Haydi.
Tamam bir saniye.
Bunun adı neydi?
İşte tamam işte.
Makas.
Peştemal mi? Peştemal, peştemal makaslı.
Sen şöyle bir görüş.
Sayın
Tamam.
İlaç
Sizler de alalım.